Yine bir Yusuf Oyul şiirlerinden yapsak. Oo abi çok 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 uzun abi. Nalan da güzel oldu abi. Merhaba Nalan. Bu sen misin? Yoksa sen mi sandın? Biri çimdiklesin beni. Şöyle ışığa gel de göreyim beni dümdüz eden o yalandan da yalan gözlerini. Merhaba Nalan. Amortiden mi çıktın güzelim? Bak yine şapşal ettin bizi. Oysa ne güzel unutmuştuk ve ne güzel sona ermişti o gerzek pembe dizi. Hani son bölümde yamuk yapıp fabrikatör Nubar Bey'in Tarabya Köşkü'ne gitmiştin. Hani arkadaşım Halit Akçatepe'nin yanında beni acayip refüze etmiştin. Ve işte o an gözümde eskicinin bile almadığı eski bir eşya gibi bitmiştin. Merhaba Nalan, merhaba. Pişmanlıklar denizinin biletsiz yolcusu. Merhaba, artist olma hayallerinin ikinci sınıf karakter oyuncusu. Vay anasını sayın seyirciler. Vay anasını be. Bak şimdi ağlarım ha. Tez kapatsın biri gözlerimin bozuk vanasını. Oysa o zehir kusan fabrika yolunda beraber ıslanmıştık biz nice yağmurda. Ve o gün Nubar Bey'in çarpıp kaçtığı bir hayvancağız dinleyen yol kenarı çamurda. Hep kendine ayırdığın o bencil yüreğin bir de o gariban köpeğe sızlamıştı. Ve ben seni ilk defa böyle bilmiştim ve damarlarım ilk defa böyle cızlamıştı. Merhaba Nalan, merhaba. Yoksul mahallemizin en havalı kızı. Merhaba, yanlış ağlara takılmış o muhteşem deniz yıldızı. Ben sana bakınca dolardım bulut gibi. Dolardım da bir türlü yağmazdım. Sen bana bakınca bir ağlamak düğümlenir boğazımda. Gurur yapar, ağlamazdım. Ne düşkündüm sana be. Hani hayvanlar yavrusunu nasıl yalarmış, aynen öyle. Ne tutkuydu bizimkisi be. Hani Ferhat dağları nasıl delermiş, aynen öyle. Ve o nasıl gidişti be. Hani bir tren gelir de üzerinden geçermiş, aynen öyle. Of Nalan of. Sen benim neler çektiğimi bilsen, bunu bilmekten ölürdün. Hani şu kadarını söyleyeyim. Hani taş olsan, yani taş olsan ortadan ikiye bölünürdün.
Gitme Nalan. Dur, tekrar gitme ne olur. Aldırış etme saçma sapan sözlerime. Yo, hayır ağlamıyorum. Galiba cigaranın dumanı kaçtı gözlerime. Belki de sen haklıydın. Bu mahallede ne boyun uzar ne de bahtın açılırdı. Üstelik annen ölmüştü ve sokağınız acını kaldıramayacak kadar dardı. Ters o gidiyordu her şey. Millet işi gücü bırakmış, aklını bize takıyordu. Altımızda çul yoktu, üstümüzde dam akıyordu. Arap kızı camdan bakıyordu. Sen gittikten sonra ben, hiç sorma. El attığım her işi çok geçmedi batırdım. Çünkü seni unutmanın tek yoluydu. Bütün kazancımı şaraba yatırdım. Ama gelinin duruyor. Baba yadigar cumbalı elimizde satmadım. Yalanım varsa kalkmayayım şuradan. Ben seni, ben seni bir tek gün bile unutmadım. Merhaba Nalan, merhaba. Merhaba üzgün melek. Merhaba kadersizim, talihsizim. Merhaba titreyen elim, sancıyan belim, ağrıyan dizin, vazgeçilmezim. Ama Necdet Tosun öldü Nalan. Artık yemekleri sen, salatayı da ben yapacağım. Sami Aziz kadar olmasa da bahçeyi sevdiğin çiçeklerle donatacağım. Kemal Sunal da öldü Nalan. İyi kalpli amcaları birer birer uğurladık. Ve dünya kirlendi, filmler bozuldu, o masum sevdalar yaşanmıyor artık. Sen varsın, ben varım, bir de kocaması, acımasız bir dünya var dışarıda. Ve esas film şimdi başlıyor ve bütün koltuklar bomboş bu sinemada. Merhaba Nalan, merhaba. Sen ortada sıçan, ben şaşkın körebe. Ulan, seviyorum seni be. Ulan, nereden inceldiyse oradan kopsun be. Çok teşekkür ediyorum herkese. Bu saate kadar beklediniz. Çok sağ olun.